Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanmış maşmelow yiyeceğim. Dı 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 dım. Bu arada arkadaşlar altını da tek yemek istedim. Tek tadına ben neredeyse hiç yemiyorum. Sadece yanmışını yiyorum. Bir dakika, şunu bir en alta bir bunu bir çıkartalım. Çünkü bunu yakmadım. Bunu tek yemek istedim. Bunu ben bir tane masaya koyayım. Evet, şimdi yanmış olanı yiyeceğiz. Böyle bunun çubukta ağzım gözüksün şöyle. Tadı çok güzel arkadaşlar. Zaten ben marshmallow'u normal yemiyorum. Hep yakarım. Nasıl oluyor diye sorarsanız o bir sır. <laughs> Zaten biliyorsunuz ki çok komik. İşte çok komik diyorum. Çok kolay. Yapılışı bir masayı kaldırmaktan bile kolay yani. Bu arada bu video iftardan sonra çekilmiştir. Arkadaşlar ama gerçekten tadı çok güzel. Deneyebilirsiniz. Yani denemenizi tavsiye ediyorum. Hadi bakalım son kalanını da yiyelim mi? Gerçekten çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Her neyse, sizleri çok çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Dislike atanların kim olduğunu zaten ben çok iyi biliyorum. Her neyse arkadaşlarım, sizleri çok çok seviyorum ve bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.